Seni benden alan ölsem, yalandan yangınları bir yanıyor geri sönüyor. Seni benden alan kader, ölsem vermem diyor. Yalandan rüzgarları bir esiyor, nefesimi kesiyor.
Değerli sanatçımız Duygu Kutlu Hanımefendi'ye ve ekibine bizleri bu güzel gece yaşattıkları ve yaşatmaya devam ettikleri için hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Olanlar oldu, kadehler doldu. Tak zillerini çık meydana, alem kudurdu.
Sevgili Kızılcahamam hemşerilerimi, bir aydır sürmekte olan etkinliklerimiz bugün de devam ediyor inşallah. Bugünkü sanatçımız da hemşerimiz Samet kardeşimiz ekibiyle beraber kendi ilçelerine hoş gelmişler, sefalar getirmişler.
Yüreğimiz hepten pert oldu. Mazinde kalırım, aklını alırım, geçmişini siler. Hayalde bulurum, düşlerin olurum, rüyalarına girerim.
Epek gümbecini toplayalım, lazım olur saklayalım, lazım olur saklayalım. Ardımıza bile bakmayalım. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 eve gümeci.
Bir kere daha dün de tekrarlamıştım. Bu meydanlar olmasa, millet bahçemiz olmasa bu konserleri yapacağımız yerlerimiz de olmazdı. Bu meydanı ve millet bahçesini bize kazandıran başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'e ve Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımız hemşerimiz Murat Kurum Bey'e çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunuzda. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.